Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Batagov için önemli bir gelişme. Wolf'la alakalı Trabzonspor takımımızdan yeni bir atak gelebilir. Artı Trabzonspor takımımız mecburi ayrılıklara gitmek zorunda ve bugün bazı ayrılıkların yaşanma ihtimali çok yüksek. Çünkü yeni transferimiz Felipe Augusto'yu açıklamaya hazırlanıyoruz. Bir hazırlık yapılıyor. Artı e, Trabzonspor takımımızın başkanının uçağı biliyorsunuz İspanya'ya gitti. Bunu ilk defa sizle beraber burada dün değerlendirdik. Canlı yayınımızda da konuşmuştuk. Menajerle bir görüşme gerçekleştirilecek bilgisi var. Bakalım, burada çok önemli detaylar, çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Sıcak saatler var. Her an bir sürprizle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Bunun beklentisi var. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Artı kulübümüzün bugün bir maçı var. Hazırlık maçı var. O hazırlık maçından sonra da gelecek olan o E, maçtan sonra gelecek olan o görüntüleri de merakla beklemiyor değiliz diyelim. Videomuza başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi parmaklar kalkıyor. Beğenme tuşuna basıyoruz. Rekorumuzu kırıyoruz, beğenme rekorunu. Bizi takip etmeyen dostumuz varsa da lütfen takip etsin. Bir önceki videodaki katılımlarınıza, videomuzun sonuna gelip selam gönderen arkadaşlarımıza da buradan aleykümselam diyorum. Şimdi biz e, Trabzonspor takımı olarak özellikle e, ciddi anlamda sekiz ve on numarayı bitirmek istiyoruz. Yılların vermiş olduğu da bir eksiklik var. O eksikliği de gidermek istiyoruz. Eğer zaten biz bu ligde bir şeyler yapmak istiyorsak olmazsa olmazımız bu iki bölge. Ama biz şu an transfer yapabilmek için içeride ciddi bir sıkıntı var. Burada oyunculardan mecburi bir ayrılık. Bakın Draguş, e, Mendy, Batagov gider mi gitmez mi diyoruz. Ondan sonra işte Barisic, Lundstram, e, aklınıza kim geliyorsa artık içeride. Nwakaeme, Visca, yani biri kime bir şey gelse, kulübümüz bir kıvılcım olsa tak yakalayacak yakasından. Sanki herkes aman ben gitmeyeyim diye köşeye çekilmiş. Herkes bekliyor. Yani kulübümüz gelmiş orada birisi hani kafayı kaldırdı mı tutacak gibi bir görüntü var. Aynen bu senaryoyu yaşıyoruz. Daha önce de getirilen transferleri de istenilen e, tabii işte hoca farkı arkadaşlar. Bak Fatih Tekke de diğerlerinin getirdikleriyle oynamak istemiyor. Herkesin kafasına göre bir taktik ve stratejisi var. Şimdi mesela niye bunu söylüyorum? Kaç tane santrofor var bu takımda? Onuachu var değil mi? Draguş, Sikan ki yeni getirdik Sikan'ı. E, Enis Destan, Poyraz. Şimdi Poyraz da bu arada Antalyaspor'a gelecek gibi gözüküyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Böyle bir duyum aldım. Antalyaspor bilgisi var. Antalya'da yaşadığımız için kulağıma geldi.
Ee, şöyle bir durumumuz var. Ee, arkadaşlar yani bu kadar santofor var. E, hoca istediği santofor pivot arkadaşlar. Yani olay bu kadar basit. Her hocaya göre, her teknik direktöre göre transfer yaparsan senin e, burada sürdürülebilir hale gelme şansın sıfır. Gittik bakalım şimdi kap gelecek mesela. Felipe Augusto'nun kapı gelecek mesela. Ne kadar bir kap gelecek? Ne kadar bir ödeme yapılacak? Hep beraber oturacağız, göreceğiz arkadaşlar. Yani böyle bir detayımız var. Bunu sizinle beraber paylaşmak istedim. Çünkü biz sisteme dayalı bir takım değiliz. Biz bunu ne zaman yaparsak, bak Young Boys'ları diyorsun, kızıyorsun. Lan diyorsun köy takımı diyorsun, bilmem ne, Young Boys için demiyorum. Avrupa'da bir takım geliyor seni köy takımı diyorsun. Adam sistem takımı, adam o oyunu on senedir oynuyor. Abdullah Avcı çıkıyor diyor ki bunlar organizasyon takımı. Bunların bir organizasyonu var. Ulan benim de organizasyonum olsun. Onların harcadığı paranın beş katını harcıyorum. Benim de bir organizasyonum olsun. Yapın abi şu organizasyonu. Bu takıma iyi oyuncu getirsen, bu takıma Marek Hamšík'i koydun. Marek Hamšík her teknik direktörün oynatacağı bir orta saha oyuncusu. Her oyuna uyan bir orta saha oyuncusu. Onuachu santrafor'da her teknik direktör oynatır abi Onuachu'yu. Pivotsuz oynamak istiyorum, ben hızlı oyuncuyla oynamak istiyorum diyene bile Onuachu der ki kardeşim ben buradayım. Bu takımın sistemi bu. Ben oynatacaksın der. Yani demek istediğim olay bu. Şimdi Batagov'la da flash bir gelişme yaşanıyor. Onu da şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Son durumumuz ne transferlerde, onları da konuşacağız. Güzel haberler aldıkça benim de heyecanım artıyor. Benim de coşkunum artıyor. Onun da altını çizelim. Rennes forması giyen yirmi üç yaşındaki Wolf'la alakalı arkadaşlar Trabzonspor takımımız bir kez daha görüşme kararı aldı. Burada özellikle Wolf transferinde daha önce de söyledim arkadaşlar. Bakın bunları ben sizlere söylüyorum. Bunları ben sizlere on beş yirmi gün önce söylüyorum. Şu an Fatih Tekke görüşecek bilgisi var. Wolf'la bir de Fatih Tekke görüşecek bilgisi var. Bakın arkadaşlar bunu her zaman söylüyorum. Ben eski bir futbolcuyum. Bu işin içinden geldim. Transferleri çok iyi biliyorum. Benim Antalyaspor'a anlaşmamın en önemli sebebi Samet Aybaba'dır. Beni bizzat kendisi aradı. Telefonla projeyi anlattı. Gel kardeşim şöyle yapacağız, böyle yapacağız dedi. Atladım geldim, imzamı attım Antalyaspor'a. O zaman işte Bursasporlar, birçok takım var. Bakın imza atıyorum ben. Yemin ederim size alttan telefonuma mesajlar geliyor. Atma imza. Ben N T V Spor'da canlı yayındayım. Telefona geliyor. Başkana gösteriyorum. Başkan da diyor ki at çabuk imzayı. Yani gerçekten söylüyorum bakın. Biz o zaman Antalyaspor'a geldiğimizde bana diyor hemen imzala Giray. Dedim başkan sıkıntı yok, buradayız zaten, canlı yayındayız, kalkıp da gidip de atıyorum Bursa olur başka takıma oraya gidecek halimiz yok. Biz zaten sözümüzü verdik mi bitti. Yani demek istediğim konu böyle. Ee, bakalım yani bakalım nasıl olacağını. Gittik Göztepe'ye. Metin Diyadin aradı, gittik. Yeni hocamız sen son transferlerime hoca şeyine gittim yani. Ee, Rize'ye gittik, Şifon Mehmet. Şifon Mehmet aradı beni. Yani bizzat kendisi aradı. Yüz yüze görüştük yani Şifon Mehmet'le. Şifon Mehmet'le yüz yüze görüşmesek Rize'ye de gitmeyi düşünmeyecektim. Yani gibi düşünün. Yani hocalar önemli. Tabii biz tanıdığımız, bildiğimiz isimler belki daha da etkin ediyor ama yurt dışından bir oyuncu baktığında oynamak istiyor. Bu adamlar milli takım oyuncusu. Acaba diyor Savic var orada diyor şimdi. Batagov var, görüyorlar. Acaba ben orada yedek kalır mıyım? Korkusundan da gelmiyor olabilir. Zaten Avrupa yok diyor. Bir de yedek kalırsam diyor. Ben bir de Avrupa hayalimden olurum Türkiye'de yedek kalırsam. Biterim diyor. Piyasası olmayan bir lig burası arkadaşlar. Bu lig piyasası olmayan bir lig. Uğurcan Çakır'ın şu performansını Lig bire koy. Şu performansını La Liga'ya koy. Arkadaşlar kapış kapış. Bak yemin ederim Paris'e, Paris Saint Germain'in kalesine Donnarumma'nın yerinde banko oynatırım ya ben Uğurcan Çakır'ı. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Geldiğimiz noktada Fatih Tekke'den e, Wolf'ta bir devreye girmesini bekliyoruz. Song zaten oyuncuya Trabzonspor takımımızı, Türkiye'yi hep her yeri güzel bir şekilde anlattı deniliyor. Olumlu referans verdi deniliyor. Burada birçok şey söylendi deniliyor. İşte oyuncuyla alakalı kafasında Trabzonspor'un bir köşede olduğu söyleniyor ki bunu ben size daha önce de söyledim. Wolf tercih bakıyor şu anda. Eğer o istediği tercih gelmezse bize gelir. Biz Wolf transferinde böyle bir durum içerisindeyiz diye de sizlere defalarca kez söyledim. Geldiğimiz şu anki noktada da aynen dediğimiz bölgedeyiz. Aynen dediğimiz noktadayız arkadaşlar Wolf transferinde. Trabzonspor takımımızda böyle bir durum söz konusu şu anda. Bakalım şöyle de bir kararı var Trabzonspor'un. Diyorlar ki arkadaşlar kulübümüz Wolf konusunda alacağı bütün e, o reaksiyonda hani görüşmede biz kulübüyle protokol imzaladık mı arkadaşlar? İmzaladık. Biz oyuncuyla anlaştık mı? Anlaştık. Maaş belli mi? Belli. Maaşında kulübe ödenecek parada herhangi bir artış olmayacak. Kulübün bütün bizimle konuştuğu şartlar baki kalacak. Her şey konuşulduğu gibi olacak daha doğrusu. Ve biz burada fiyatı yukarıya çekmeyeceğiz arkadaşlar. Olay bu şu anda. Kulüp şartlarını sundu. Oyuncu şartları kabul etmişti. Sonradan oyuncunun menajeri kafasını karıştırdı. Oyuncunun menajeri kafasını karıştırmasıyla beraber bu bizim başımıza geliyor. Maalesef geliyor. Bak sana şunu getireceğim, bak sana bunu getireceğim diyerek belki şöyle de bir şeyler oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye pazarında istediği parayı kazanamayacakları için Türkiye pazarında Wolf için belki arada başkaları da vardır. Çünkü böyle şeyleri çok gördüm ben. Mesela bir tane menajeri var. Türkiye gelişi Wolf'un arada bir menajer de olabilir. O para bölüneceği için menajeri buraya gelmesine sıcak bakmıyor da olabilir. Çok önemli bir detay veriyorum. Transferde bazen aralara iki üç kişi birden girebiliyor. Türkiye'ye referans olan, Türkiye'de o görüşmeleri gerçekleştiren başka birileri de olabilir. Menajeri de ben onlarla çalışmak istemiyorum. Bekle ben sana daha iyi bir teklif getireceğim. Veyahut da getiriyorum. Anlaştık bak geliyor gibi söyleyerek oyuncuların kafasını çelmeye çalışan bazı menajerler de olabiliyor. Kendince kendi menfaatini koruyabilmek için oyuncusunun transferinde böyle bir bekletmeye de gidebiliyor. Ben bunları çok gördüm. Çok gördüm. Bir sürü de arkadaşımın başına geldi. Onu da söyleyeyim. Şu an piyasada da bir sürü menajer arkadaşımız da var. Onu da aktarmamıza fayda var. Hani biliyorum burada. Bana söylüyorlar, anlatıyorlar bazen şöyle oldu, böyle oldu.
Sonuçta biz bu merkezindeyiz yani. Bu işin merkezindeyiz arkadaşlar. Futbolcu olduğumuz için de büyük bir avantajımız var. Her türlü bilgiyi alabilme, her türlü ortamda konuşabilme, herkesin de bize güvendiği bir ortam olduğu için burada da böyle bir avantajımız var. Hepiniz biliyorsunuz. Burada böyle bu konuyu çok uzatmayayım. Batagov biliyorsunuz çok istedik arkadaşlar. Batagov'u çok istedik. Şey istediler. Şimdi biz e, Batagov'u ben vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Büyük müjde bana göre. Bana göre büyük müjde abi. Batagov'u biz e, kadroda tutarsak büyük bir iş yaparız dedik. Ve nitekim baktığımda şu an e, Nottingham Forest'in on iki milyon euroluk bir teklifi vardı. Biz bu teklifi reddetmiştik. Biz bu teklifi kabul etmemiştik. Şimdi e, Nottingham Forest oyuncu almış arkadaşlar. Stoperini bağlamış. Nottingham Forest İngiliz ekibi bugün yaptığı açıklamada Botafogo'dan yirmi yaşındaki stoper Jair Cunha'yı on iki milyon euro karşılığında Botafogo'dan e, stoperini açıklamış arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Nottingham Forest'te bize de on iki milyon euroluk bir teklifte bulunmuşlardı. Nottingham Forest'te stoperini açıklamış. Bu bizim için güzel bir haber çünkü bizim oyuncumuz istiyorlardı. Olmadı. Niye güzel haber diyorum? on iki milyon euroyu zaten vermeyecektik. Hani hep de kafamda bir tereddüt vardı, soru işareti vardı. on iki milyon euroyu zaten vermeyecektik. Burada da gelinen noktada iyi bir para on iki milyon euro ama vermeyecektik. Hiç değilse Batagov da burada kalma ihtimali doğdu. Bu da bizim için güzel bir haber. Bu da bizim için çok güzel bir gelişme. Bu da bize, ben sevindim. Ben abicim ben kafayı oynayayım abi. O seneye, öteki seneye bakalım kazanmaya. Bu sene Batagov ve Savic'i ben görmek istiyorum. Mustafa Pina bak kalede Uğurcan Çakır. Orta sahada Rüge, e, Seul Rugel. Yanında Forcarelli. on numarada Portas. Kanatlarda inşallah bir tane oyuncu getiririz. E, Nwakaeme bir tane daha kanatta bir oyuncu gelir. Visca'mız var. İleride Onuachu'muz var. Felipe Augusto'muz var. İyi bir kadro kurmaya gidiyorsak lütfen diyorum. Bir senede bir sene daha durabilirlerse bence tadından yenmeyecek. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Bakalım ee, bakalım ne olacak? Nelerle karşılaşacağız göreceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız göreceğiz. Portas'la alakalı durumumuz ne? Şimdi oyuncu biliyorsunuz Trabzonspor takımımızla alakalı görüşmelerde özellikle şunu söylüyor. Ben diyor geleceğim diyor. Değil mi? Geleceğim diyor. Kulübümüze olumlu cevap verdiği söyleniyor. Bir detayımız var. Dün dün bir paylaşım yapıyor oyuncu sosyal medyasında. Paylaşımın altına Come to Trabzon yazılıyor. O paylaşımını siliyor. Dün menajerin açıklaması vardı. Bir gazeteci onun ağzından haber yazdı. Onu sildi. Ya Pontas cephesinde bitireceğiz. Bir an önce bitirelim diyorum. Korktuğum bazı detaylar var. Oyuncuyla alakalı birilerinin bu kadar çok temas kurulduğunda, bu kadar çok görüşüldüğünü ve dillendirildi ve yayıldı bu. Herkes tarafından konuşuluyor. Gerçekten son dakika pürüz olmasından korkuyorum. Normalde ben şöyle bir şey biliyoruz. Şunu söyleyelim. Bu transferi biz duyduğumuz gün bitiriyorduk. Duyduğumuz gün bitiriyorduk. Bitireceğiz düşüncesi olduğunu düşünüyorum ben.
Biz bugün bitiririz, sıkıntı yok diyerek bu isim yayıldı arkadaşlar, verildi. Arkasındaki gün gene biter dedik, gene bitmedi. Üçüncü güne geldik. Şimdi bugün biter diye bekliyoruz artık. Niye? Çünkü burada oyuncu tarafı tamam diyor deniliyor. Hani oyuncu tarafı tamam ben gelirim dedi deniliyor. Bugün böyle bir durumumuz var. Şimdi başkanın uçağı İspanya'ya gitti. Portası menajer İspanya'da diyenler var. İddialar var. Menajerin ayağına başkan mı gider? Menajer Trabzon'a gelmez. Menajerin ayağına gitmen lazım. Menajer Trabzon'a gelirse teslim olurlar. Teslim olmamak için menajer gelin burada görüşelim der. Ortak bir nokta seçerler. Gelin burada görüşelim derler. Böyle bir, bunun için raconu budur. Eğer gidersen o transfer orada teslim, eğer gelirse menajer, menajer arkadaşlar bir kuymağı patlatırsın. Menajeri kuymağını aç ağzını dersin. Bir sündürürsün abi. Ağzın içine bir bırakırsın. Menajeri burada esir alırsın, göndermezsin. Onun için de menajer buraya gelmez. Menajerin yanına gideceksin. Burada da böyle bir detayımız var. Elimizden geldiğince sizlere videolarımızı çekmeye çalışıyoruz. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Bugün keyifliyiz. Bakalım arkadaşlar. Ee, bakalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.